Kanal D'nin yaz dizisi olan Dönence afişi yayınlandı. İşte o afiş sizlerle arkadaşlar. Kanal D'nin DMD imzalı yönetmen koltuğunda Serdar Gözelekli'nin oturduğu yeni dizi Dönence 4 Temmuz Salı akşamı ilk bölümüyle ekranlara gelmeyi bekliyor. Peki kimler Dönence dizisini merakla bekliyor? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Çekimlerinin İzmir Foça'da devam ettiği, başrollerinde Sümeyye Aydoğan ve Caner Topçu'nun yer aldığı Dönence'nin afişi yayınlandı. Büyük beğeni toplayan afiş sosyal medyada oldukça ilgi gördü. Dizi bir hayli ilgi görmesi bekleniliyor. Biliyorsunuz yaz dizilerinin usta isimleri bu dizide yer alacak. Dönence dizisi biliyorsunuz yabancı bir diziden uyarlanma, ödül almış bir dizi uyarlanma olarak yapılacaktır. Sözü daha fazla uzatmadan Dönence dizisi 4 Temmuz Salı akşamı Kanal D'de ekranlarında sevenleri karşısına çıkmayı bekliyor. Kimler Dönence dizisini izleyecek? Videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Böyle videolar hep devam etsin. İsteyenler bana destek olmak için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki Dönence dizimizin analiz videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.